Bildiğiniz üzere fiyatlar geçen hafta itibariyle rekor bir yükselişle başlamıştı. Hafta sonuna kadar da devam etti. Özellikle faiz artırımından sonra piyasalar faiz artırımı daha yüksek bekliyordu. Özellikle yurt dışındaki büyük şirketlerin beklentileri yüzde yirmi beş seviyesindeydi ama yüzde on beşte sınırlı kaldı. Bu da beklentilerin çok yüksek olması hasebiyle dövizde yukarı yönlü hareketlere neden oldu. yirmi üç olan e, dolar yirmi beşe kadar yükseldi. Euro'yu da yirmi üçten yirmi yediye kadar yükseldiğini gördük. Bununla birlikte altın fiyatları da tarihi rekora geldi. Şu anda bin altı yüz lira has altının fiyatı, yirmi iki ayar altın bin beş yüz liradan işlem görmekte. iki bin altı yüz yirmi liradan da şu anda çeyrek altının işlem gördüğünü söyleyebilirim. Özellikle dünya üzeri konjonktürüne baktığımız zaman Rusya'nın da bildiğiniz üzere kendi iç karışıklığından kaynaklı ons fiyatlarından da biraz da yükselme oldu. Bununla birlikte altın T L cinsinden rekorda beraberinde getirdi. Şu anda yirmi beş elli seviyesinden dolar işlem görürken yirmi sekiz yirmi beş seviyesinden de güncel olarak euro işlem görmekte. Parite bir sıfır dokuz seviyesinde, ons fiyatı ise şu anda bin dokuz yüz otuz dolar seviyesinde devam etmekte. Ha, tahmin ediyoruz bu fiyatların belli bir süre daha özellikle döviz yönünde alıcı olduğu için yukarı yönlü hareket edeceğini tahmin ediyoruz. Yatırım tavsiyesi olmadan insanların panikle aman yükseliyor diyerek büyük bir alıma girip risk altına girmemesini tavsiye ediyoruz. Mutlaka buna bir özellikle Merkez Bankası'nın bir müdahalesi olabileceğini yatırım tavsiyesi olmadan tahmin ediyoruz. Bununla birlikte fiyatların kısa vadede yukarı yönlü hareket edebileceğini tahmin ediyoruz.